Bayağı kötüydü. İlk hali zaten şeyde var. Şu an biraz toparlanmış gibi yani. Gel çekelim. Burayı da gösterelim. Tamam.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayır. <laughs> Hayırlı cumalar. Bugün Oğulcan arkadaşımızın arabasını götürüyoruz.
Sanayiye be ya.
Aynen öyle. Aga sen ne anlatıyorsun be oğlum be abi. İvedik'e gidiyoruz. Belki seksen sekizde iki sıfır çizeriz.
Bir de sanayide takılacağız.
Nice. Tekrardan merhaba. Sabahtan geldim. Ustamız gelmediği için teste çıktık.
Usta teste çıkmış, onu bekliyoruz şu an. Arabayı koyduk içeri. Şimdi ne yapacağız arabaya? Arabanın yağ kaçakları var. Yağ kaçaklarına baktıracağız. İş bittikten sonra yağ bakımı yaptıracağız. Aydınlatmalarda sorun var. Sisler falan yanmıyor. İç aydınlatmalar çalışmıyor. Onları yaptıracağız. Tamponda bir çıkıklık var. Onu tırnakla geri yerine takacağız.
Tırnak bulabilirsek.
Tırnak buluruz. Camcılarda falan oluyor. Burada gerçi vardır. Yedek parçacılarda falan da oluyor. Onlara baktıracağız işte. İşimiz uzun bugün burada ya. Saat şu an on iki oldu. altı yedi gibi.
Bakalım beş altı saat buradayız.
Elektrik aksamı uzun sürerse yarına da sarkabilir. O da kesin değil. Ne yapacağız?
Ondan önce tost yediğimizi anlatsam.
Sa- sanayi tostu yedik.
İvedik seksen sekiz otonun oradayız. Orası seksen sekiz oto değildi değil mi?
Burası seksen sekiz.
Sanayi, sanayi tostu yaptırıyoruz.
Doğru.
Sanayi tostu yiyeceğiz değil mi Ali abim?
Doğru abi. Ergün birazcık acıkmış da.
Evet, çok aç.
Etli bir şeyler istiyorum dedi, yiyeceğim dedi.
Kahvaltı yapmadık.
Ben de ona etli bir şeyler yedireceğim.
Sucuklu. Sucuklu tost abi.
<laughs> Ustayı bekliyoruz. Usta gelmemiş de.
Usta teste çıkmış en az iki saat.
Açlığımızı giderelim dedik.
En az iki saat yok. En kötü ya, sıkıntı yok. Ayarlarız. Tamam tamam. Görüyor musun motoru?
Hayırlı olsun, yolumuz oldu.
Kanka şimdi ne yaptık? Bitti sayılır. Üst kapağı açtılar. Ee, manifolddan yağ kaçırıyormuş. Onu yaptılar. Parçaları değiştirdiler. Ee, işte ön tampon sökülecek, tırnakları falan takılacak. Ama onları burada yapmıyorlarmış. Mecbur onları bir elektrikçiye götüreceğiz. İç aydınlatmaları yaptıracağız.
Fiberciye gidecek.
Bir de fiberciye götürüp ya da kaportacıya götürüp tamponu yaptıracağız. Başka da bir şey kalmıyor zaten. Bu kadar yani.
Bir deneme testine çıkacağız.
Ay deneme testine mecbur çıkması lazım zaten.
Muhtemelen bir on beş yirmi dakikalık daha işimiz var.
Hazır buradayken çünkü sıkıntı olursa tekrar getirebiliriz. Ama şu anlık iyi görünüyor. Bayağı kötüydü. İlk hali zaten şeyde var. Şu an biraz toparlanmış gibi yani. Gel çekelim. Burayı da gösterelim. Ama şu şurayı söylemiştim abiye. Bir gö- görebiliyor musun? Çıkık bir parça var, gri bir parça. Orası çıkmış. Orayı yapmadı herhalde abi, yapamadı mı? Bilmiyorum onu da. Hemen alttaki gri parça. O motora vurcuk, vurdukça takır tukur sesler çıkartıyordu. Onu yapamadılarsa da onu bir şekilde yaptırmamız lazım. Ama her şeyi yaptık yani artık. Bizi idare eder. Bir aydır yağ bakımı yapamıyorduk zaten. O gide bak vakti olmuyordu, yapamıyordu. Bugün yapmış olduk. Neden abi?
Dağılmaz değil.